Neden toprağa gömülüyoruz? Niye toprağa karışıyoruz?
Valla şimdi tabii bu dini bir şey. Aslında Kur'an-ı Kerim'de ölülerinizi toprağa gömün diye bir emir yok. Ama şöyle bir şey var. Belki onu ifade etmek gerekir. Birkaç yerde geçiyor. İlk aslında Hazreti Adem'in çocukları Habil ve Kabil arasındaki hadisede geçiyor. Yani kardeşlerin birbirini işte öldürmesi, birinin diğerini öldürmesi üzerine kardeşin cesedini ne yapacağını bilemiyor ve orada bir karga gelip yere eşeliyor. Ona kardeşinin cesedini nasıl gömeceğini gösteriyor. Böyle bir hikaye anlatılıyor Kur'an-ı Kerim'de. Yaşanan bir kıssa bu şekilde ifade ediliyor. Burada bir ifade var. Yine Hazreti Peygamber'e müşriklerin kabri başında durmaması, onlar için dua etmemesi, yani Allah ortak koşanlar için dua etmemesi, af dilememesi ifade ediliyor. Orada bir kabirle ilgili yine ayrı bir ifade var. Tarih boyunca bu şekilde gelmiş. Ama mesela bazen soruluyor, yani bir insan işte ölüsünü yakarsa, ki bazı inançlarda var biliyorsunuz, ne olur? Yani bir insan toprağın altında da yok oluyor, yakıldığı zaman da yok oluyor. Bizim inançlarımız gereği biz toprağa gömüyoruz ama bir diğer inançta bir insan bunu yakıp da biyolojik olarak yok ediyorsa, yani cesedi yok ediyorsa bunun da aslında dinen bir şeyi yok. Çünkü ahirette insanlar nasıl öldüklerine göre değil, aslında varlıklarına göre dirilecekler. Yani yanarak mı ölmüş bir insan, toprağın altında çürüyerek mi ölmüş, trafik kazasında mı ölmüş, uçak kazasında mı ölmüş, buna göre dirilmenin değiştirdiği bir durum yok yani açıkçası.
Şimdi af dilemek dediniz ya, yani ölmüşlerin adına dualar okunur.
Hı hı.
Hakikaten ölen kişiye giden dualar onun belki ruhunu ferahlatan ya da onun hani mertebe mertebe dediniz ya, cennet için cehennem için filan etkileyen bir durum mu? Yani bir işe yarıyor mu?
Şimdi yani şöyle, yani aslında şöyle, tabii ki Allah bilir bunu, hani bunu ifade etmek mümkün değil ama bizde şöyle bir çelişki var.
Ya da mevlid okutulur filan.
Biz Kur'an-ı Kerim insanlığın hidayet rehberi. Yani Kur'an-ı Kerim öyle bir mesaj ki evrensel ve tüm dünya insanlığa gelmiş bir mesaj. Ama biz Kur'an-ı Kerim hep ölülerin arkasından okuyoruz. Bu çok büyük bir çelişki. Yani Kur'an-ı Kerim'i diriyken okumak lazım. Mesela Kur'an-ı Kerim'de ölülerin arkasında en fazla Yasin suresi okunur biliyorsunuz.
Evet.
Yasin suresinin 70. ayetinde şöyle bir ifade var. Deniyor ki bu Kur'an, bu kitap diri olanı uyarsın diye indirildi diyor. Yani görebiliyor musunuz? Sürekli ölülerin arkasında okunan bir kitabın, bir surenin ayeti bu kitabın diriler için indirildiğini söylüyor. Ölünün arkasından Kur'an okunmaz mı? Tabii ki Kur'an okunabilir ama keşke gerçekten bu insanların anlayabileceği bir dilde okunsa ya da önce Arapçası okunsa, seslendirilse, daha sonra bunun manası da insanlara verilse bu çok daha etkili olur. Şimdi kabirlerde Kıyamet Suresi okunuyor bakın Kur'an-ı Kerim'de. Kıyamet Suresinde insanın varlığı, yok olması, tekrardan diriltilmesi anlatılıyor. Çok güzel ayetler var. Hatta öyle bir ifade var ki onların parmak uçlarını dahi biz tekrardan yaratırız, diriltiriz deniyor. Bu kadar detay var. Kabirin başında Kıyamet Suresi Arapça okunuyor ve hiç kimse bir şey anlamıyor. Hiç kimse bir şey anlamadığı için ibret de alamıyor insanlar.
Yani Kur'an ibret alınsın, örnek alınsın, hayatta, pratik hayatta yansıtılsın diye gönderilmiş bir kitap. Ama biz sadece onu seslendirmekten ibaret bırakıyoruz. Bu da Kur'an'a yapılmış en büyük zulümdür bence. Dolayısıyla Kur'an okunduğu zaman ölen kişinin ardından o kişiye sevap gidiyor mudur, gitmiyor mudur, nasıl oluyordur? Bununla ilgili Kur'an'da bir detay yok. Allah bilir bunu. Biz gitmesini umarız. Gitmiyorsa da belki o kişinin arkasından hayırlı şeyler yapıldığı için en azından geride kalanlara bir ibret olması sebebiyle belki Allah yine o insanı bir şekilde vesile kılabilir.
Peki hep denir ya işte ölen birinin ardından şimdi biliyoruz ki işte cennetten bizi izliyor, hani selam gönderelim filan. Bu bir yani romantik bir yaklaşım mı?
Yani böyle bir şey mümkün değil. Hayır, böyle bir şey mümkün değil. Bu duygusal bir şey. Tabii ki yani hepimiz yakınlarımızı kaybediyoruz. Dünya hayatındayken ölüm acı olabiliyor insanlar için. Ama ölüme nasıl baktığınızla alakalı bir şey bakın. Mevlana'nın güzel bir sözü var. Mevlana diyor ki yani Allah ile olduktan sonra ölüm de ömür de hoştur. Yani insan eğer ki gerçekten varlığını gerçek manada Allah'a teslim ettiyse ölüm ona gerçekten bir düğün günü, düğün gecesi gibi gelir. Çünkü insan en fazla sevdiğine kavuşuyorsun ve seni en fazla sevene kavuşuyorsun.
Sevgiliye ulaşılıyor.
Bakın dünyadayken kimse kimseyi kandırmasın. Ne eşler, ne diyelim işte çoluk çocuk, anne baba, hiç kimse Allah'ın kullarını sevdiği kadar birbirini sevemez.
Peki şimdi diyorsunuz yani sevdiğine kavuşmak filan ve düğün gecesi ve Mevlana, Hazreti Mevlana üzerinden örnek veriyorsunuz. Yani öldüğünüz zaman Allah'a kavuşma dediğimiz şey nasıl oluyor ki?
Şimdi şöyle belki bunu ifade etmek daha doğru olur.
Çünkü yine bir grup insan cennette, bir grup insan cehennemde toplanacak.
Evet, yani tabii ki şimdi Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın yüzüne özlem duyarak, Allah'ı arzulayarak diye ifadeler geçiyor. Literatürde de vardır bu, yani Allah'ın görünmesiyle ilgili bazı düşünceler, ifadeler. Tabii ki Allah'ın bizzat görülüp görülmeyeceği dünyada mümkün değil ama Kur'an'a göre ahirette belki böyle bir şey söz konusu mümkün olabilecek inanan insanlar için. Ve Allah'ın insanlara sunmuş olduğu sayısız cennet nimetleri karşısında Allah'a gönülden bir teslimiyetin, gönülden bir sevginin, gönülden bir muhabbetin gerçek manada yaşanacağı bir ortam. Dolayısıyla insan Allah'ına kavuşması, Yaradan'ına kavuşması bunu ifade ediyor, bunu temsil ediyor. Bir de şunu da ifade etmek gerekir. Aslında ahiretin sevdiklerimiz ve yakınlarımız için de çok ayrı bir boyutu var. Eğer ölüm bir yokluk olsaydı, yani ölüm bir son olsaydı, dünya hayatındaki kaybettiklerimizi, yakınlarımızı bir daha görmemiz mümkün değildi, söz konusu değildi.
Hı hı.
Ama ahirette biz tekrardan sevdiklerimizle, inanan sevdiklerimizle bir araya geleceğiz ve onlarla sonsuz bir mutluluk yaşayacağız. İnşallah öyle ümit ediyoruz yani. Allah'ın bir lütfu bu.
O zaman Ahmet Aydın Bey'e ve Fırat Bey'in sorularına da yanıt vermiş olduk. Şimdi bir başka soru daha Alper Bey'in sorusu. Kabirde sorgu melekleri geliyor mu? Rabbin kim, peygamberin kim diye gerçekten soruluyor mu?
İşte Kur'an-ı Kerim'de böyle bir ifade geçmiyor dediğim gibi. Kabirde münkir nekir melekleri gelip işte insanlara sorgu sual çektikleri bazı hadislerde geçiyor bu. Saat dereceleri de şüpheli.
Ama dediğim gibi yani bu zaten ahirette gerçekleşecek bir şey, sorgu ve sual, hesap günü. Dolayısıyla tekrardan önceden kabirde gelip de böyle bir sorgu sualin çekilmesine bir ihtiyaç yok.